Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yemeksepeti Club nedir? Ee, nasıl kullanılır? Nasıl yemek puanlar kazanılır sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Yemeksepeti Club, hemen Yemek Sepeti'nin e, sipariş sayfasında bulunuyor. Bakın Yemeksepeti Club butonunu tıklıyorsunuz. Yemeksepeti Club programı açılıyor. İlk yemek siparişinizde yirmi T L'lik, ikinci yemek siparişi otuz, üçüncü otuz beş T L'lik e, yemek puan kazanıyorsunuz. yüz T L'lik alışverişlerde, yani yüz T L'lik siparişlerde burada ödül dükkanı var. Burada e, bu belli miktardaki kuponları doldurduğunuzda e, e, kuponunuzu mesela e, iki yüz T L'lik kupon doldurduğunuzda burada gözüküyor zaten. Mesela yirmi beş T L için yirmi beş kupon, otuz T L için e, görevleri görüntüle diyelim. Yemek puan kazanmak için. Bakın Yemeksepeti puan. Yemeksepeti e, görevlere katılıyorsunuz. Yemeksepeti Club fırsatları için görevler sizi bekliyor. Yani görev aslında sipariş vermek, yemek puanlarını siparişe katılabilir. Siparişlerle birlikte e, yemek sepetinde vermiş olduğunuz siparişler burada zaten e, yemek puanlarının nasıl kazanabileceği konusunda bilgilendirme sağlanıyor. Yani yemek siparişi verdikçe yemek puanlar kazanabilir ve bu yemek puanları e, bir kupona yemek sepetinde indirim kuponuna dönüştürebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.